Bir diyoruz, Cumhuriyetçilik. Bir cumhuriyetçilik. Genel özellikleri. Cumhuriyetçiliğin özellikleri veya prensipleri. Öncelikle millet egemenliğini esas alır. Millet egemenliğini esas alır. Cumhuriyetçilik ilkesi, cumhuriyet rejiminin devlet rejimi olması gerektiğini savunan ilkedir. Dolayısıyla millet egemenliğini esas alır. Cumhuriyetçilik ilkesi ülke içerisindeki bütün yetki ve makamların millete dayanması, milletten kaynağını alması gerektiğini söylemektedir. Bu ilkeye göre bütün yetki ve makamlar yetkilerini veya kaynağını diyelim, kaynağını milletten almalıdır. Milletin yetki vermediği hiçbir kişi veya makam makbul değildir, kesinlikle kabul edilemez. Ancak ve ancak yetkiyi millet verir. Milletin yetki verdiği makamlar meşrudur. Onun dışında hiçbir makam meşru değildir. Dolayısıyla millet bütün yetkilerin kaynağıdır. Millet bütün yetkilerin kaynağıdır. Millet bütün yetkilerin kaynağı nasıl olabilir? Tabii ki seçimle olabilir. Demek ki cumhuriyetçilik ilkesinin en temel prensibi seçimdir. En temel prensibi seçimdir. Bir ülkede cumhuriyetin olabilmesi için, cumhuriyetçilik ilkesinin olabilmesi için seçimin olması şarttır. Peki nasıl seçim? Yani her ülkede, bazen totaliter ülkelerde de, otoriter ülkelerde de seçim yapılmaktadır. Ama bu seçim kabul edilebilir bir seçim değildir. Not diyelim. Not diyelim. Cumhuriyetçilik ilkesine göre seçimler adil olmalı bir defa. Yani hak edene hakkını veren seçimler olmalı. İkinci olarak özgür, yani isteyen istediği kişiye oy hakkı, oy verebilmeli veya isteyen kişi aday olabilmeli. Üçüncüsü şeffaf.
Yani denetlenebilir. Seçimler denetlenebilir olmalı. Dördüncüsü açık, gizli oy, açık sayım ilkesini benimsemeli. Gizli oy, açık sayım ilkesi. Yani insanlar oy kullandıkları zaman bunu gizli kullanmalılar. Hiçbir zan altında kalmamak için. Sayım yapıldığı zaman ise devletin kurumlarıyla, seçime giren adayların temsilcileriyle vesaire bütün halk kamuoyu önünde sayım yapılabilmeli. Bu seçimler ancak makbuldür. Ve bir diğer özelliği itibariyle de çoğulcu olmalı. Yani birden fazla seçenek olmalı. Bir kişinin aday olduğu seçimler adil de olamaz, özgür de olamaz, çoğulcu da olamaz. Açık oy, gizli oy, açık sayım ilkesini barındırsa bile bu seçimler meşru kabul edilemez. Temel prensibi seçimdir. Seçim yoksa bir ülkede, o ülkede demokrasiden veya cumhuriyetten bahsedemezsiniz. En temel şey seçimdir. Cumhuriyetçilik ilkesinin bir diğer özelliği, bir makamda ömür boyu kalınmasına karşıdır. Bir makamda ömür boyu kalınmasına karşıdır. Yani bir makamı millet veya milletten yetkisini alan insanlar ancak belirli bir süre işgal edebilirler. O süre tamamlandığında millete yeniden müracaat edilir. Seçimle tabii ki. Millet eğer rey verirse devam ederler, rey vermezse devam edemez. Söz gelimi Cumhurbaşkanı günümüzde 5 yıl için seçiliyor. Cumhurbaşkanı ikinci bir defa seçime girme hakkı var. Millet eğer 5. yılın sonunda devlet başkanı olduğu için eğer rey verirse, yani oy verirse Cumhurbaşkanı ikinci defa görevine devam edebilir. Oy vermezse Cumhurbaşkanı makamını boşaltır, yerine milletin yetki verdiği başka birisi gelebilir. Bu hep cumhuriyetçilik ilkesinin kazanımlarıdır, temel prensipleridir, savunduğu özelliklerdir. Arkadaşlar, cumhuriyetçilik ilkesinin bir diğer özelliği ülke içerisindeki her bireyin siyasi katılıma dahil olmasını savunur. Buna yani parantez içerisinde dersek genel oy ilkesi. Yani herkesin katılabileceği bir siyasi katılım sağlanmalı. Seçimler bunun özelliğidir. Her birey kesinlikle siyasi katılımda, siyasi mücadelede bulunabilmelidir. Cumhuriyetçilik ilkesi bunun en temel savunucularından bir tanesidir. Bir diğeri siyasi katılımda bulunan bireyler etnik, dinsel, ekonomik ve benzeri gibi ayrımlara tabi tutulmadan eşit bir şekilde siyasi katılımda bulunabilmelidir. Arkadaşlar bunun parantez içerisindeki açıklaması şudur. Eşit oy, eşit oy veya tek oy ilkesi. Yani bir kişi zenginse onun 10 tane oyu var. Diğer kişi fakirse onun bir oyu varsa burada cumhuriyetçilik ilkesine ters bir durum vardır. Herhangi bir ayrıma tabi tutmadan ülke içerisindeki her bireyin, kadın olsun erkek olsun fark etmez, eşit oylara ve tek oya sahip olduğu sisteme cumhuriyet diyoruz. Bu sistemi savunan ilkeye, felsefeye ise cumhuriyetçilik ilkesi diyoruz. Cumhuriyetçilik ilkesinin genel itibariyle özellikleri budur. Millet egemenliğini esas alır. Millet içerisinde herhangi bir ayrım yapmaz. Herkesi eşit olarak görür ve siyasi mücadelede bulunan herkesin eşit haklarla bu mücadeleye, siyasi katılıma sahip olmasını savunur. Kesinlikle bir kişinin belirli bir süre bir makamda kalmasını savunur. O süre dolduğunda milletten ikinci bir defa yetki alıyorsa devam eder. İkinci bir defa yetki almıyorsa Bırakır görevini, makamını bırakır, başka birilerine millet görevi verecektir illaki, onlar devam eder. Üçüncü bir özellik olarak temel ilkesi seçimdir. Milletin seçimle tercihini belirtmesini ne yapar? Cumhuriyetçilik ilkesi ön şart, ön koşul olarak koyar arkadaşlar. Evet, genel itibariyle özelliği bunlardır. Yalnız KPSS'de çok fazla öncüllü soru gelmektedir ilkelerle ilgili. Şimdi anahtar kelimeler var. Yani sorularda bu kelimeleri gördüğünüzde bilin ki mutlaka orada cumhuriyetçilik ilkesi vardır. Şimdi anahtar kelimeler diye başlık atıyoruz. Evet, anahtar kelimeler diyoruz. Cumhuriyetçilik ilkesiyle ilgili anahtar kelimeler. Arkadaşlar bu kelimeleri sorularda görürseniz, soru köklerinde görürseniz bilin ki orada mutlaka cumhuriyetçilik ilkesi vardır. Nelerdir mesela? Millet egemenliği. Millet egemenliği veya ulusal egemenlik, seçim, yönetim, oy, demokrasi, kadınlara seçme hakkı veya siyasal haklar. Bu kelimeleri gördüğünüzde KPSS'de şunu veya ÖSYM'nin herhangi bir yaptığı sınavda bu kelimeleri gördüğünüzde mutlaka orada Cumhuriyetçilik ilkesinin var olduğunu bileceksiniz. Nedir? Millet egemenliği, ulusal egemenlik, seçim, yönetim, oy, demokrasi, kadınlara seçme hakkı veya seçilme hakkı, siyasal haklar gibi kelimeleri gördüğünüzde orada mutlaka Cumhuriyetçilik ilkesinin var olduğunu bileceksiniz. Peki bu ilke doğrultusunda yapılan inkılaplar, yani bu ilkenin rehberlik ettiği inkılaplar vardır. Onları da görelim arkadaşlar. İnkılaplar. Bu ilkenin rehberlik ettiği inkılaplar. Şimdi sınavlarda öncüllü soru olarak geliyor. Hatta isterseniz inkılapları yazdıktan sonra bir tane hemen burada otomatik olarak yazalım. İnkılaplarla ilgili soru geldiğinde şu şekilde geliyor. Öncüllü inkılaplar veriyor. Mesela bir diyor saltanatın kaldırılması.
2 diyor meclisin açılması. 3 kadınlara sosyal haklar verilmesi. Yukarıdakilerden hangileri Cumhuriyetçilik ilkesiyle bağlantılıdır? Veya Cumhuriyetçilik ilkesinden dolayı yapılmış inkılaplardır. Sorular bu tarzda geliyor. Dolayısıyla sizin hangi inkılabın hangi ilkeden dolayı yapıldığını çok iyi bilmeniz gerekmektedir. Ezberleyin demeyeceğim. Kesinlikle ezberlemek doğru bir mantık değil. İşin mantığını kapmanız lazım. Yani inkılabın içini çok iyi anlamanız, özünü çok iyi anlamanız lazım. Dolayısıyla anladıktan sonra hangi ilkeyle bağlantılı olabildiği konusunda mantık yürütebilmeniz lazım ki tarihin öncüllü sorularını, yani rakiplerinizin çok fazla hata yaptığı sorularını hatasız bir şekilde tamamlayasınız. Nelerdir inkılaplar? Bu ilke doğrultusunda yapılmış inkılaplar. Öncelikle TBMM'nin açılması. Hocam ne alakası var TBMM'nin açılmasının Cumhuriyetçilik ilkesiyle? Hiçbir şey bilmesem dahi şu yorumu mutlaka yapmam lazım. TBMM ile millet egemenliği yolunda önemli bir adım atılmış. Dolayısıyla Cumhuriyetçilik ilkesi de millet egemenliğini sağlamaya çalıştığı için evet, bu inkılap Cumhuriyetçilik ilkesi doğrultusunda yapılmıştır. Bağlantıyı bu şekilde kurabilmem lazım. 2. 1921 Anayasası. Anayasalar ne yapar? Devletin yetkilerini sınırlandırır, halkın yetkilerini veya hareket alanını genişletir. Dolayısıyla otomatikmen cumhuriyetçilik ilkesiyle bağlantılı bir inkılaptır. Saltanatın, üçüncü inkılabımız saltanatın kaldırılması. Saltanat neydi? Babadan oğula geçen yönetim şekliydi. Dolayısıyla millet egemenliğine ters bir mantığı vardır. Saltanatın kaldırılması dolayısıyla Cumhuriyetçilik ilkesi doğrultusunda yapılmış bir inkılaptır. Dördüncü inkılabımız Cumhuriyetin ilanı. Bununla ilgili herhalde herhangi bir açıklama yapmaya gerek yok. Direkt zaten Cumhuriyetçilik ilkesi doğrultusunda yapılmıştır. Bir diğeri halifeliğin kaldırılması. Şimdi bir de burada şu ayrıntıyı vereyim. Bazı inkılapları 2-3 ilke etkilemiş olabiliyor. Mesela halifeliğin kaldırılması direkt ilk olarak aslında laiklik ilkesinden dolayı yapılmıştır. Ama yetkilerini halife Kimden almaktadır? Dinden almaktadır veya bir inançtan almaktadır. Milletten almakta mıdır? Hayır. Halifeyi milletin seçme yetkisi var mıdır? Dolayısıyla yoktur. Halifeliğin kaldırılması dolayısıyla cumhuriyetçilik ilkesiyle de alakalıdır. Neden? Çünkü halife yetkilerini milletten almayan bir makam veya kişiydi. Dolayısıyla halifeliğin kaldırılması ne yapmıştır? Cumhuriyetçilik ilkesi doğrultusunda yapılmış bir inkılaptır. Halifeliğin kaldırılmasından sonra 1924 Anayasası da yine Cumhuriyetçilik ilkesi doğrultusunda yapılmış bir inkılaptır. Bir diğer inkılabımız çok partili yaşama geçiş denemeleri. Şimdi Cumhuriyetçilik ilkesinin temel prensibi nedir dedik? Seçimdir dedik. Peki nasıl bir seçim? Çoğulcu bir seçim. Yani birden fazla adayın olduğu, seçeneğin olduğu seçimler ancak Cumhuriyetçilik ilkesinin kabul edebileceği bir seçimdir. Çok partili yaşama geçiş denemeleri direkt Cumhuriyetçilik ilkesiyle alakalıdır. Neden? Eğer çok partili yaşama geçiş olmazsa sadece bir parti ve o partinin göstereceği adaylar olur. Bunun da adil bir seçimle, özgür bir seçimle hiçbir alakası, çoğulcu bir seçimle hiçbir alakası olmadığından Cumhuriyetçilik ilkesiyle alakası yoktur. Çok parti varsa, halkın önünde birden fazla seçenek varsa Cumhuriyetçilik ilkesi gerçekleşmiş demektir. Ama bir seçenek varsa bunun cumhuriyetle ya da cumhuriyetçilik ilkesiyle çok da bir alakası yoktur. O ancak totaliter rejimlerin veya otoriter rejimlerin seçimidir. Bir diğeri kadınlara seçme ve seçilme hakkının verilmesi. Kadınlara seçme ve seçilme hakkının verilmesi de yine cumhuriyetçilik ilkesiyle alakalıdır. Ne dedik genel özelliklerini anlatırken? Cumhuriyetçilik ilkesi genel oy prensibini benimser. Yani ülkedeki herkesin oy verme hakkı olduğunu, yani herkesin derken tabii oy vermenin de şartları var. Özgür olmak, işte reşit olmak, işte kısıtlı olmamak gibi. Bu şartları taşıyan herkesin, yani Cinsiyetine bakılmaksızın ırkına, dinine, mensubiyetine, mezhebine, statüsüne, makamına, sermayesine, zenginliğine bakılmaksızın herkesin seçilme hakkını veya seçilme hakkını kullanabilmesine Cumhuriyetçilik ilkesinin prensibi diyoruz. Kadınlara seçme ve seçilme hakkının verilmesi de direkt Cumhuriyetçilik ilkesiyle alakalı, bağlantılı bir inkılaptır. Bu inkılapları mutlaka ezberliyorsunuz. Ben sonda, ilkelerin sonunda tablo halinde de yeniden yazacağım. Sizin de mutlaka ayrı bir bölümde çalışma masanıza asabilecek şekilde ayrı bir bölümde Cumhuriyetçilik ilkesinin inkılapları, laiklik ilkesinin inkılapları, milliyetçilik ilkesinin inkılapları şeklinde tablo halinde asmamız gerekecek. 6. üniteyi anlatırken de bakın bu konuları eğer halledebilirsek beraber, hep beraber tarihte biz çok fazla net çıkartırız. Tarihte rakiplerimiz çok fazla yanlış yaptığı için standart sapması yüksek olan sorular çözdüğümüz için tarihte çok fazla puan çıkartabileceğimizi düşünüyorum. 6. ünitede de yapacağımız şudur. İnkılapları yine anlatacağız ama hangi inkılabın hangi alanda olduğuna, yani siyasal alanda mı, sosyal alanda mı, ekonomik alanda mı veya hukuki alanda mı, eğitim alanda mı, bunları yine tablolaştıracağız ve sizden şunu istiyorum mutlaka arkadaşlar, bir ilkelerin inkılapları ile ilgili tablo hazırlayıp çalışma masanıza asın ve bunu ara ara bakın. İkincisi de inkılapların yapıldığı alanlarla ilgili tablo hazırlayacağız. Onu da hazırlayın ve çalışma masanızın bir yerine asın, ara ara bakın. Bu size tarihte öncüllü soruları çözmekte kolaylık sağlayacaktır.